Kamera kaydı durdurup başlattın mı?
Kayıtta. Ben başlattım.
Ha tamam. Herkese merhaba, ben Elen Karavan'dan Enes Undaş. Bugün sizlere babam yeni çıkan Fiat Ducato 17 metreküp aracımızı tanıtacak. Çok bekliyordunuz kavisli kapak. Bayağı fazla kaç gündür bekliyordunuz, yorumlara yazıyordunuz, görüyoruz. Sonunda geldi, çıktı. Bugün tanıtımını yapacağız. Elen Karavan ailesi olarak bitirdik aracımızı.
Bazı ekip arkadaşlarımız dinlenmeye istirahate çekildi. Bazıları sağ olsunlar bizi izliyorlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Değil mi Enes? Yetiştiremedik, bu saate kaldı. Değil mi oğlum?
Aynen, biraz akşam vakti kaldı ama
Gündüze planlamıştık ama akşam saatine kaldı. Aynı zamanda yine diğer çalıştığımız arabalara da artık istirahate çekildi arkadaşlar.
Elen 9 da geliyor. O da çok güzel, böyle sıra dışı bir araç.
Elen serilerine yakışır bir araç olacak değil mi?
Elen serilerine yakışır bir araç.
Evet, çok farklı bir araç.
Çok farklı bir tasarım olacak.
Gerçekten yani Elen Karavan'ın arşivine girecek bir araç. Hak eden bir araç olacak.
Aynen, daha önce yani
Elen Karavan ailesi olarak ekip arkadaşlarımızla beraber güzel bir tasarım yaptık ve çok emek verdiğimiz bir çalışma. Değil mi oğlum?
aynen çok güzel bir araç olacak. Okullar daha açılmadı. Ben de burada babama hala
Mecburen geliyorsun. Her ne kadar kaytarmaya hevesli olsan da.
<laughs> yani diyelim, videoya geçelim istersen.
<laughs> Geçelim mi o zaman? Hadi yer değiştirelim. Herkese merhaba. Ben Elen Karavan'dan Zafer Undaş. Enes'ten artık yer değiştirdik. Aracın tanıtımına geçmek istiyorum. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bu araç 17 metreküp bir araç. Ducato, Fiat Ducato 17 metreküp. Yine her zamanki gibi yukarıda tavanında 3 adet monokristal 190 wattlık panelimiz var. Solar sistem, yerli bir tentemiz var. 40'a 40 bir hekimiz var. 28'e 28 fanlı bir banyo havalandırmamız var. Bu araç standart paket çalışmamızın üzerine birkaç ilave olan bir araçtır. Birkaç argüman ilave olan bir araçtır. Dediğim gibi kavisli kapak ben karavan imalatına başladığım günden beri böyle çok istediğim bir çalışmaydı. Uygulamasını yapmak istediğim bir çalışmaydı ama genelde böyle mekanik sistemlere daha fazla zaman ayırdığım için bu ahşap grubundaki bu kavisli kapağı çok zaman ayırıp da bunu uygulamasını yapamamıştım. Kalıbını kendimiz yaptık. Firmamıza aittir kalıbın tasarımı. Kalıbını yaptıktan sonra ilk ürün olarak bu araçta uyguladık. Bundan sonraki 2-3 aracı da gene devam ediyor, geliyor. Bu opsiyonel çalışmalarımızın içerisindedir. Standartın dışındadır. Enes, devam edelim mi çalışmaya, tanıtmaya?
Edelim.
Tamam oğlum. Aracın dışından başlayalım. Ford bir buzdolabı havalandırmamız uygulandı bu araca. Yine su doluma ağzımız. Stanel marka 30 santimlik dış aydınlatmamız, yerli bir tentemiz var. Yine Bu araçta demin evet park ederken otlar gelmiş üzerine. Motosiklet taşıma ekipmanımız. Bu bizim firmamızın kendi üretimidir. Bu bizim imalatımızdır. Motosiklet geldiği zaman ön teker kitleme yaparak devam eder. Bagaj yine kendi firmamıza ait bir kapatma çalışmasıdır. Bagajı kapattık çünkü bunu ben önceki videolarda da bahsetmiştim. Evet, şöyle bagaj hacmi görüldüğü gibi gayet yeterli, yüksek hacimli bir bagaj oldu. Tam karşıda su dolu 175-180 litrelik bir su depomuz var. Sol tarafta hidrofor sistemleri var. Sağ tarafa tüpün bağlantı ekipmanı yarın gelecek. Sağ tarafta tüp bağlayacağız. Görüldüğü gibi böyle gayet geniş bir bagajımız oluştu burada. Şu kapağı da kapatayım. Evet. Truma B10 serisi su ısıtıcımız. Dış duşumuz. Evet, motorumuz aktif, demek ki su kesilmedi. 4 tane yerli cam takıldı araca. Temperli camlardan takıldı. Sinekliklere beraber geldi. Defa marka dış harici 220 enerji giriş yuvamız. Aracın sol tarafında anlatacaklarım bu kadar benim. Burada görüldüğü gibi 28-28 bir fanlı ekimizin kapağı açık şu anda. Evet, aracın içerisine devam edelim mi Enes?
Evet.
Hadi oğlum. Evet, şuradan başlayalım. Şöyle kapımızı açalım. Şuradan basamağımızı, elektrikli basamağımızı. Hemen girişte bir sineklik uygulaması yaptık. Yerli bir sineklik uygulaması. Evet, köpekler bizi gördü ya kamerayla beraber. <laughs> Yine başladılar. <laughs> Ön tarafta şöyle içeri gel Enes. Nereden? Kokpit kısmından başlayalım. Kokpit kısmında müşterimizin talebi üzerine ön koltukların ikisinde Ducato'nun orijinal koltuğu değil. Bunlar farklı formatta bir koltuklardır. Bize bir fotoğraf göstermişti. O fotoğraf üzerinde bu koltukları oraya uyarladık. Çünkü birebir aynısı oldu diyebilirim yani. Dolayısıyla bunlar Ducato'nun değil, farklı bir markanın koltukları. Müşterimizin talebi üzerine resimdekine göre uygulamaya çalıştık. Özel bir çalışma oldu. Şöyle üst kısımda dediğim gibi 40'a 40 bir hekimiz, ortam hekimiz var. Şöyle sineklikli ve gece perdeli. Yine dolap kapaklarımız, dışarıda bahsettiğimiz kavisli dolap kapaklarımızdır. Bu uçaklardaki kapak mantığı gibi diyebiliriz. Hani mantığı görüntüsü gibi diyebiliriz. Çünkü alt taraftan tek bir gövde parça üzerine gelir. Çift renk uygulama yaptık bunda. Yine dolap kapakları da kavak kontrol üzerine. Yine bunlar da bizim kendi dediğim gibi dışarıdan anlattığım gibi preslerimizde yapılan bir çalışmadır. Yani MDF sunta değildir kesinlikle. Her noktası kavak kontradır.
Burada yemek masasında müşterimiz bu şekilde istedi. Karşılıklı oturma grubu istedi. Sağ tarafta yine bir oturma grubu yaptık. Küçük bir oturma grubu, altı sandıklı. Bu yemek masası alt kata indiği zaman bunun üstüne gelen, nerede o minder? Yatak tarafındaymış. Minder geldiği zaman burası yatağa dönüşebiliyor. Ortam ısıtıcımız Ebesbar 2000 serisi. Yine oturma grubundaki sineklik ve perdelerimiz. Gece perdemiz. Televizyonumuz. Burada Thetford'un üçlü kombinasyon bir ocağını kullandık. Karavan sıcak soğuk musluklu karavan ocağıdır. Şöyle ne istersen bunu da bir görüntüleyelim. Thetford'un çok benim beğendiğim bir ocaktır bu. Bunu fuar aracımızda da kullanmıştık. Şurada yine Kavak Kontra'dan bir çalışma yaptık. Raflık, bardaklık yaptık burada. Bu bardaklıkların iç kısımlarını ve genel ortamda aydınlatması için bakayım şöyle yaptığımız zaman dahi sadece buradaki ışık böyle loş bir ışık olarak böyle bizi aydınlığımızı sağlayabiliyor. Evet, açalım ışıklarımızı. Tamam. Burada 210 litrelik yine bizim standart kullandığımız 12 volt bir buzdolabı kullandık. Difrizli. Eksi 24'lere 23'lere kadar düşürebiliyor. Şu anda aktif halde çalışıyor zaten. Hemen buzdolabının üstünde bir dolabımız var. Saklama dolabımız. Tamam Enes?
Tamam.
Tamam. Burada bir boy dolabımız var. Askılıklı. Şöyle üstü askılıklı. Boy dolabının devamı var şurada. Bu boy dolabı, bu raflı bir dolap. Ama dilerse rafı kaldırıp burası boy dolabı olarak devam edebilir. Turumamızın kontrol anahtarı <clears throat> ısı dereceli. Yine buradan bagaja ulaşım için bir kapaklı bir yer yaptık. Deponun üstünde yine bagaja buradan da bir miktarına ulaşabiliriz, kullanabiliriz. Evet, şurada yine bir kapaklı bir yatağımızın üstüne çıkarken bir adım bize yardımcı olacak bir sandığımız var. Aynı zamanda da içini kullanabiliriz. Bu nereden Enes? Kontrol saatlerimizden devam edelim. Yine aracımızdaki voltaj değerini gösteren saat, temiz su deposu, atık su deposu gri, pis su deposu yani siyah tabir ettiğim su deposu ve ışıkları açıp kapatan anahtarlarımız. Yine sigorta sistemimiz, buzdolabını, hidroforu, tuvaletimizi kontrol eden sigorta panelimiz. Burada kapakları çift renk uyguladık. Aynı zamanda çift renkin tam orta kısmına krom bir çıta uyguladık. Bu krom çıta şöyle Enes devam edersen karşı kapağı da devam eder. Aynısı şu şekilde buzdolabının üstünden döner. Şöyle buzdolabının şu arka kısmıyla beraber komple şöyle kavisli gelir burası. Dışarıdan isterseniz şurayı da gözlemlemeni istiyorum oğlum. Şu kısmında evet, burası bir bütün halinde şöyle komple kavisli kısmını tamamlar.
Evet, arka taraftan önce şuradan banyoya geçelim değil mi oğlum? Banyo kısmını gösterelim. Evet, şöyle. Şimdi banyo kısmında, evet oğlum gel şöyle. Burada bir aynamız var zaten, kapıya ayna uyguladık. Burada fanlı bir ithal bir ekip uyguladık. Şu anda içeriye fan aktif halde. Şu anda dışarıya yönü değiştirdim. Yine kapağını açıp kapatabiliriz buradan. Şöyle aynalı bir dolabımız var. Sıcak soğuk. Sıcak soğuk. Aynı zamanda duşa kullandığımız bir mikser. Bunu ustalarım unutmuşlar sanırım. Bir askı yuvası yapılacak. Majoritörlü tuvaletimiz. Taharat kitli bir majoritörlü tuvaletimiz. Evet. Yine dolabın altında bir miktar kullanım yerimiz var. Yine her zamanki gibi kendi imalatımız olan karşı ve alt küvet fiberglass kompakt duş sistemimiz. Altımızda küvetimiz de fiberglass'tır. Ve dikkat edilirse şuradaki kapak şöyle tam koridorda döner. Yani bunu biz önemsiyoruz. Koridorda en azından şunu, şimdi aracımız meyilli olduğu için burası durmuyor ama düz bir zeminde burası durup bu aynayı da kullanabiliriz. Enes şöyle yer değiştirelim oğlum. Orada benim anlatacaklarımı buradan tarif edebilirim. Aracın bagajı kapandığı için arka taraftaki arka cepheyi kör olarak körlemektense böyle raflı bir sistem yaptık burada. Çok gözlü bir raflı sistem burada. Birçok elimizin altında olmasını istemediğimiz ufak tefek argümanları bu raflara gizleyebiliriz. Bu raflarda bagaj gibi kullanabiliriz. Ufak bir bagaj gibi. Ne bileyim bir sürü elimizin altında olmasını istemediğimiz ürünler olabiliyor. Şimdi aracın arka tarafındayız. Yatak bölümü 1.87 1.30'dur. Standart modellerde olan bir yatak ölçüsüdür bu. Yatak kısmında özellikle koridordaki bütün ışıkları kapattıktan sonra burada bizim USB'miz aktif olabilir. USB'mizi kullanabiliriz. Burada tek ışıktan şu üstümüzün ışığını açıp kapatabiliriz. Aynı zamanda dolapların üstünü açıp kapatabiliriz. Aynı zamanda da arka tarafın ledlerini açıp kapatabiliriz. Yani bu tamamen hepsini yatak bölümüne topladık ki kalkıp istirahat edeceğimiz zaman ön taraftan bunları kapatmayalım. Yine burada da büyük bir dolabımız var. Karşı taraflarda sineklikli perdeli camlarımız. Şu minder yemek masası aşağı indiği zaman üstüne gelince yatak olmaya sağlayan bir minderdir. Bunu da bitirdik sanırım.
Bazen bize yorumlarda çok erken bazı şeyler atladığımız söyleniyor. Gözden kaçırabiliyoruz Enes. Çünkü bizde bazı şeyler artık bir şey gibi, alışkanlık gibi oldu ama karavana gönül veren insanlar var. Yeni merak eden insanlar var. Sorular var. Onun için gözden kaçırdığımız bir şey var mı oğlum eklememiz gereken? Depoları bahsedeyim. Depolar aracın altında iki tane depo var. Atık su deposu. Bunun bir tanesi tuvalete aittir. Siyah tabir ettiğimiz depo yaklaşık 110 litredir. Diğeri de gri depodur. Bunlar küresel vanayla boşaltımı sağlanabilir dışarıya. Temiz su depomuz dediğim gibi aracın hemen içerisindedir. Buna özen gösteriyorum ben temiz deponun içerisinde olmasını. Bu araç 17 metreküp bir araç. Tamamen renkler, kumaşlar, döşemeler, her şey müşterimizin talebi, müşterimizin seçimi üzerine yapılan imalattır, yapılan işlerdir. Güzel bir araç oldu, çok keyifli bir araç oldu. Diğer araçlarımız gibi. Dediğim gibi bu Elen Karavan'ın ilk kavisli kapak modelidir. Bundan sonra bu modeller gelecek peş peşe. Zaten şu anda dediğim gibi 3 tane daha araç bunun arkasından yine kavisli kapak olarak geliyor. Seçimlerin içerisinde var bu özellik. Enes bahsetmişti sanırım Elen 9 değil mi oğlum? Bahsettin değil mi? Evet, Elen 9'a ben de kısa bir değinmek istiyorum. Elen 9 da bizim Elen serilerimizin, özel çalışmalar serilerinin bir ürünü olarak böyle daha çok motosiklet grubuna hitap eden. O da çok güzel, gerçekten Elen serisine yakışır bir araç olacak. Bu araca da çok Elen Karavan ailesi olarak çalışma mesai arkadaşlarım, Elen Karavan ailesi çok emek verdi. Kendilerine buradan ayrıca özellikle teşekkür ederim, tebrik ederim. Çünkü çok özenildi bu aracı da. Bu araç da bizim Elen Karavan arşivlerinde yerini alacaktır inşallah. Biz Elen Karavan ailesi olarak Enes'le beraber sizlerin karşısında olmaktan çok gurur duyuyoruz, memnunuz. Herkese sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Böyle çok gelen yorumlardan, gelen telefonlardan artık siz bizim için bir ailemizin üyesi gibi hissediyoruz diye böyle söyleyenler oluyor. Bu bize gerçekten çok onurlandırıyor, gururlandırıyor, keyif alıyoruz bunlardan. Çok mutlu oluyoruz. Gerçekten böyle kalbimiz kocaman böyle büyüyor birdenbire. Onun için elimizden geldiğince çok böyle özeniyoruz araçlarımıza. Tabii imalatlar çoğaldı, talepler çoğaldı. Bununla beraber araç bulmak çok zor. İnşallah şu malum pandemiden kurtulup daha böyle sağlıklı, güzel günlere hep beraber devam edeceğiz. Ben Elen Karavan'dan Zafer Ündaş, YouTube'daki kanalımız Elen Karavan, Facebook ve Instagram adresimizden beğeni ve takip yaparsanız her zamanki dediğim gibi güncel videolarımızın bildirimi size gelir. Sizinle tekrar buluşmak, görüşmek dileğiyle tekrardan Elen Karavan ailesi olarak herkese selamlar, sevgiler. Buluşmak, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. You can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies. All be.
Evet, çekim için hazırlıklar.
Deneme deneme 1 2 deneme. <laughs>
<laughs> Deme onu.
Burada bir tek elen karavan elemanı ben miyim?
Yok, hepimiziz. Hepimiz Elen Karavan ailesinin <laughs> mensuplarıyız.
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's float for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I know I'm not easy, I drag you out your mind. And there are days I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow.